Herkese merhaba. Bugün sadece 4 malzeme ile yapabileceğimiz bir un kurabiyesi tarifi vereceğiz. Tarifimizde bir paket oda sıcaklığında margarin, yarım bardak pudra şekeri, bir paket vanilya, 2,5-3 su bardağı da un olacak. Şimdi malzemelerimizi koymaya başlayalım. Evet, malzemelerimizi koymaya başlıyoruz. Öncelikle yarım su bardağı pudra şekerini buraya döküyoruz. Ardından bir paket margarinimizi boşaltıyoruz. Margarinimiz oda sıcaklığında olacak. Daha sonrasında buradan şu şekilde 1, 2 ve buçuğunu koyacağım. Daha sonra unun kıvamına göre, yani hamurun kıvamına göre de bu da buçuğu. Hamurun kıvamına göre de biraz daha un ekleyip eklemeyeceğime karar vereceğim. Ve vanilyamızı da boşaltıyoruz. Şimdi yoğurmaya başlayacağız. Evet, şimdi bütün malzemelerimizi koyduk, yoğurduk. 2,5 su bardağı suyun üstüne ben sadece bir tutam daha un ekledim. Onun dışında unum yeterli geldi. Bu unu da yedirdikten sonra şekil vermeye başlayacağım. Şimdi unumu bir güzel yediriyorum. Evet, hamurumuzu bu şekilde tezgahımıza dizdik. Şimdi çatal yardımıyla üstlerini bir güzel çiziyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Çok sert şekilde olmaması lazım. Ağızda dağılan bir hamur olması için. Daha sonra çatalımızı bırakıyoruz ve şu şekilde kare kare olacak şekilde kesme işlemini sağlıyoruz. Yani şekli size kalmış. İsterseniz yuvarlayarak da tepsiye dizebilirsiniz ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Bu şekilde kestikten sonra hepsini tepsimize dizeceğiz. Evet, kurabiyelerimizi tepsiye dizdik. 35 adet çıktı. Şimdi fırına gönderiyoruz. 160 derecelik fırında 20 dakika üstü en fazla pembeleşene kadar pişiriyoruz. Şimdi kurabiyelerimiz fırına giriyor. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gayet güzel bir şekilde oldu. Şimdi kurabiyelerimizi servis tabağına alacağız. Aynı zamanda burada da pudra şekerimiz var üstüne serpmek için. Şimdi kurabiyelerimizi servis tabağına diziyorum. Hemen hızlı bir şekilde.
Güzel bir şekilde servis tabağına dizdim. Yani üstüne bir kat daha dizeceğim ama öncelikle pudra şekerinin yoğunluğu sizin tercihinize göre. Evet, üstüne bir kat daha dizeceğim. Tüm kurabiyelerimi dizdikten sonra tekrardan evet, bir kat daha dizdim. Evet, kurabiyelerim pudra şekerlerini de üzerine döktükten sonra servise hazır. Herkese afiyet olsun.